Abbasi kaldı değil mi? Başka bir şey kalmadı.
Hı hı.
Son ulus. Ben Abbasi'yi çok beğenmedim beyler. Değiştir şunu. Tamam. Size bunu da göster. İbo duvarları gösterdim mi? Yok göstermedim abi, göstereyim. Başlatalım mesela. Abbasi'yi de şey yapalım. Bakalım Abbasi'de nasıl değişiklikler varmış. Onlara da bir bakalım.
Abbasi'de çok şey var ya.
Aynen. Benim kankam kim abi ya? Zaten bir farklılık yok beyler. Yani başlangıç olarak Abbasi'de aynı şekilde başlayabilirsiniz. Age of 2'deki duvara atabiliyorsun sen. Aynen şöyle. Mesela şu yaptık abi. Bu da bir şey yapabilirsiniz mesela. Adamın kaynaklarını kapatabilirsiniz şöyle. Yani bir işçi getirip abi mesela diyorum adam şuradaki kaynağı değil de ikinci altını mesela şurası yapıp kapatabilirsiniz. Yani böyle küçük ibnelikler <laughs> yapılabilir rakibe. Böyle işte. Zaten şu da geldi mi?
Bir de işte kenar kapatma olayı kalmadı.
Aynen. Mesela şöyle odun yok ya. Geldik böyle. Mesela atıyorum şimdi şöyle ya. 2'ye 3 ya. Yine gözüküyor ama iptal etmenize gerek yok. İşçi otomatik onu yapmış gibi oluyor değil mi Emre? Öyle bir şeydi.
Aynen aynen.
Hatta size göstereyim onu. Yani Barış abi anladım, şimdi onu da göstereceğim. Bak sondaki iki tanesini silmedim beyler. Mesela bakalım nasıl olacak. Abi geldi. Kamerayı da çevireyim şöyle. Aynen. Bakın şurada bir bağlantı var böyle. Bak bitti. Gördünüz mü? Yani silmenize gerek yok artık. Bak yine bu da aynı şekilde olacak. Yani silmenize gerek yok artık. Barış abim sen dediğin şu abi, anladım ben. Şöyle. Hileyi yazalım. Geldik, tamam mı? Bunu şeyde yapıyorlardı. Age of 2'de yapıyorlardı. Yani burada da biraz oluyor. Mesela geldiniz böyle adam raid atıyor atlıyla, tamam mı? Pardon. Şu şekilde mesela diyelim geldiniz. İşçileri içeriye sokun.
Bu şekilde kendinizi kapatıp beyler. Artık çünkü kaynak da kapanıyor ya. Geldiniz. Efendi efendi taş toplayabilirsiniz beyler. Ve rakip de size zarar veremez. Okçuyla gelirse verirsin abi. O kadar da değil yani. Ama diyelim ki adamın knight'ı var. Raid atıyor. Bu şekilde yaparsanız olabilir. Yani Age of 2'de bu çok sık kullanılan bir taktik. Yani bunu Age of 2'de çok yapıyorlar. Özellikle odunda falan çok yapıyorlar odundaki işçileri. Toplan gelirse yani Volkan 1'deki abi hangi taraf abi? Neyse tamam, şimdi boş yapmayalım. Bu da sığmaz abi ya. Bu sefer çok geniş yapman gerekiyor. Bu sefer çok odun gider.
Ya bir de bir yerden bir yere sürekli şey çekip şey yapabiliyorsun. Mesela bir ağacın bir ucundan bir ucuna mesela çek duvarı.
He, aynen. Mesela de şöyle bak yaptık. Bak gördünüz mü?
Hı, artık uğraşmaya gerek yok.
Yani eskiden mesela şöyle yapıyorduk.
Aynen tak diye atıyorsun.
Sonra bir daha böyle yapıyorduk. Sonra bir daha böyle.
Aynen.
Ama şimdi hop getirdik oldu.
Bak, bak berilerin arası bile kapanıyor. Bak berileri de yap.
Aynen.
Aynen.
Tamam. Şimdi şeye geçiyorum beyler. Beytül Hikmet'i attık, tamam mı? Şimdi Beytül Hikmet'te mesela ekonomik kanadının, askeri kanadının, kültür kanadının, ticaret kanadının iki tane farklı versiyonu var. Ekonomik kanadı gidersen adam sana diyor ki tamamında 3 köylü verir ve bağlar diyor, yani şu beriler
Beriler.
50 yiyecek kazanırsın diyor. Bu birincisi. Aynen güzel olmuş Hasan abi. Ya da diyor ki tamamladığında 300 odun kazanırsın. Mesela buna tıklasak beyler çağa geçince 300 odun kazanacağız. Askeri kanatta tamamlandığı süvari birimler kuşatma silahı inşa edebilmeye kazanır. Mesela Abbas yani normalde piyadede kuşatma birimi yapabiliyor ya böyle. Abbasi'de varyantında bunu alırsan süvaride de yapabiliyor.
Develer.
Yani devede de yapabiliyor.
Evet. Evet.
Bak ben en çok bunu beğendim. Yani ben askeri kanata gitsem bunu giderim. Diyor ki Blacksmith'ten diyor Castle'a geçince beyler tüm up'lar otomatik ve bedava geliyor. Bu çok iyi bir şey bence. Sen ne diyorsun abi? Ben en çok bunu beğendim ya.
Evet evet. Ya mesela sen 250 değil mi? 250 golda şey alacağına,
Yani. Daha
okçu zırhını alacağına sen birinci çağdan aldığında buna bastığında direkt tak diye gelecek.
aynen. Hatta size bunu göstereyim ya bak. İşte bu da kültür kanunu sonraki çağa geçmek %40 daha az zaman alır. Yani daha hızlı çağ atlarsın diyor.
Aynen o değişen bir şey yok onda.
Aynen ve 250 daha az kaynak gerekir.
Aynen. Normal kültür kanalı gibi.
Aynen. Bu deve veriyor. Deve veriyor dedim yani imam veriyor.
İmam veriyor.
Heh. <laughs> Develi imam. Bu güzel bak. Bunu da alın. Mesela Pes Castle yapıyorsun. Direkt buna bas. Develi imam olduğu için hemen hızlıca dediği alabilirsin böyle. Hemen hızlıca koş dediği al yani. Bildiğin sen bugün bana demiştin ya Osmanlı gibi yani. Git imamın peşinden al getir. Yani güçlü.
Aynen.
Agresif mi daha güçlü, boom'u mu?
Bence agresif gibi.
Agresif. Aynen agresif bana da geldi. Çünkü yani boom yapmak istiyorsan diğer Abbasiye. Daha güçlü duruyor.
Aynen öyle. Diye boom yapacaksan diğer Abbasi'yi oyna. Tam olarak öyle cidden de.
Bak Furkankine bakalım. Ticaret kanadı.
<laughs> Bu benim çok hoşuma gidiyor.
Şu iki. Bak, ama bu tamamı da güzel. Bu tamamı iyi.
Bir üstündeki.
Evet, üstündeki mi okuyayım. Bir ticaret kervanı rastgele belirlenen 4 uygun kaynağın ve birimin ticaretini yapmak için 3 dakikada bir uğrar. Tamam mı? Size bunu göstereceğim birazdan. Bir de şey diyor. Tamamında 2 Atabey kazandı. Atabey yeni eğitim bilime sağlığını %20 arttırmak için herhangi... Bak bu da güzel aslında. Bak bu da söyleyeyim de beyler. Bundan basınca size 2 tane Atabey veriyor. Tamam mı? Mesela atıyorum bunu bara, yani kışlaya, Arch Range'e, Stable'a koyduğunuzda oradaki askerlerin, orada çıkan askerlerin canı daha fazla. Atıyorum mesela canı 200 ise onu koydun. İşte 220, işte 240 oluyor. O şekilde bir can artıyor. Ya bu güzel aslında kanka. Niye bunu beğenmedim? Ben bunu çok beğendim ya.
Yo, beğenmediğimden değil. Hani benim beğendiğim olanı söyledim ben sana.
He. <laughs> Mesela bak şöyle. İlk önce hangisine basalım ya? O Blacksmith'i göstereyim. Buna basalım.
Ha, fark etmez.
Zaten bu şey önemsiz. Ya da yok.
Tamam.
Hemen işçi versin be.
Ya, o yeni birimleri göstermek adına orada D'ye hani pardon F aynen D'ye basabilirsin.
Aynen onu da diyorsun. Yok, D'ye bassak bu sefer C'ye basamayacağız.
Aynen fark etmez ya.
D'ye bassak bu sefer C'ye basamayacağız.
Tamam, C'ye bas.
O zaman istiyorsan ilk önce A'ya basalım.
Ha doğru.
İşçi zaten veriyor.
Olur.
Bunun bir esprisi yok. Bak mesela verdik böyle 3 tane köylü verdi. Gördünüz mü? Halen 3 tane köylümüz. Heh, burada. 3 tane köylü.
Bir de bunlar atladığın çağa göre bunlar sayıları ve değerleri artıyor. Hani mesela şimdi biz ekonomik anlamda ilk çağda attık. 3 köylü verdi.
Hı hı.
Sen bunu Castle'da yaparsan daha fazla veriyor gibi.
Aynen.
Hani gittikçe scale oluyor yani. O tarz düşünebilirsin.
Şimdi mesela beyler, mesela bak Blacksmith'i atayım, tamam. Blacksmith'i attım beyler. İkinci up'ların hiçbirini almıyorum bak. İkinci up'ların hiçbirini almadım. Tamam. Bak şuna basıyorum. Castle'daki tüm Blacksmith up'lar bedava gelecek. Bastım.
Ha, şöyle bedava gelecek. Sen yine de o ilk çağdakini alacaksın.
Bunları aldıktan sonra.
Sonra diğeri otomatik gelecek.
Aynen. Bak mesela basalım. Bak şu an hiçbir up yok değil mi? Ama bak Q'yu aldım. İkincisi geldi.
Tak. Aynen.
Geldi. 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 Bak bu da güzel böyle. Piyadede bir birimi öldürdükten sonra 10 saniye boyunca %25 hasar ve %20 hareket hızı kazanır. Yani bu şey ne demek böyle? Atıyorum mesela Man Thompson koşturuyorsunuz ya, işçi mi kestiniz? Bir anda piyade hızlanacak mesela. Daha fazla işçi kesme olasılığınız artacak. Bu da güçlü bir şey. Ya da fight'tasınız. Düşünsenize her asker kestiğinizde Askeriniz daha da güçleniyor. Yani bu bir defa olur tabii yani. Herkes dedim. Yani anladınız yani o şeyi. 10 saniye boyunca böyle bir özellik var. Yani güçlü bir şey bu da. Bu APO alınır yani. Onun dışında size şeyi göstereyim. İmamı göstereyim.
Normal asker normal şey at. İmam yeri at.
Ne atayım abi?
Normal şeyleri at.
Tamam, imam yeri attım. Attım, attım, attım. Bak bunun imamı farklı böyle. 60 et 120 gold. Tamam mı? Ama siz buna basarsanız böyle çağa geçerken bir anda böyle size 4 tane imam veriyor. Ya bu 4 tane imam çok iyi böyle. Direkt gidin relikleri alın. Bak bir de hızlı.
Ama bu dört reli şeyde veriyor. Dördüncü çağ atlarken bu üçüncü çağ atlarken daha az.
Anlamadım.
Ha sen şu an üçüncü çağdan dördüncü çağa atlarken buna bastın ya.
Hı.
Sen bunu ikinci çağdan üçüncü çağa doğru bastığında dört tane vermeyecek. Daha az sayıda verecek.
Aynen aynen. Pardon bir.
İki veya bir yani. Onu demek istiyorum.
Aynen 2 veriyordu. Doğru doğru. 2 veriyordu. Yanlış söyledim. Aynen. Bakın böyle ben bu da çok güçlü. Ve şöyle bir şey var böyle yakındaki tüm birime pasif olarak iyileştiriyor ve kadim eser taşıyorsa %50 daha fazla iyileştiriyor yani hızlı. Yani bu Osmanlı imamlarından daha güçlü oluyor. Ya bir de hızlı hareket ediyor imam. Bayağı güçlü bir şey. Hani Abbasi'nin imamı biraz OP olmuş yani onu söyleyeyim yani. Bu alan iyileştirmesi çok iyi bir şey. Aynen Osmanlı imamına bay bay. Bak size bir de şunu göstereyim. Zaten bunun mantığını anladınız böyle, tamam mı? Bunun mantığı basit. Dediğim gibi 2 tane Atabey veriyor ya da şimdi basarsak 7 tane verecek. Bunları biz Arch Range, Stable, Barrack koyduğumuzda orada çıkan askerin canı daha fazla oluyor. Bu arada Hasan abim 61 bit için tekrardan teşekkür ederim. Kesene bereket. Osmanlı Versiyonu gelince kadar bak. Mesela şimdi şey yapalım. Bunu göstermek için. Bak bastık. Bakın beyler ya adam diyor ki 400 altın ver 6 köylü takas yap. Tamam mı? Hayatta yapmayın bunu. Çok saçma. Ya da diyor ki 400 altın ver 6 tüccar takas et diyor. Bak bu güzel mesela bu yapılır. Ya da diyor ki 400 altına 1000 yiyecek al. 400 altına 1000 odun takas et. Bak bunlar kapalı. Dikkat ettiyseniz. Bak bunda ise 400 altına random.
Bunlar random şekilde geliyor.
Bak mesela biz bugün denedik. Bize Emre'den işçi geldi. İşçi ve skirm yani bu geldi. Yani çok bir esprisi yoktu öyle söyleyeyim. Bu biraz şans. Bak mesela işçi aldık, aldık, aldık. Hadi bir de ticaretçi alalım.
Bak orada gidiyor. Orada Beytül Hikmet'te şeyler var aynen.
Bak bu da gitti devrede. Aynen bak.
Oradan görülebiliyor şeyi.
3 tane bastık ya gitti.
Bakın böyle şimdi bunu aldım, bak bu da gitti. 3 dakika sonra bir daha gelecek. Bu sefer farklı şeyler alabileceğiz. Yani öyle işte.
Yeni birimlere bas istiyorsan.
He aynen, siz yeni birimlere basalım. Zaten piyadeler aynı böyle. Gulam, mızraklı bir şey değişmiyor.
Sadece bunların canları daha az. Çünkü Beytül Hikmet'teki o up yok bu ulusta.
Aynen. Piyadelerin canını arttıran up yok. Piyade aynı beyler.
Aynen.
Fark olarak Arch Range ve Stable'da farklılık var. Şöyle bir askerimiz var. Çöl akıncısı. Bu ayrıyeten Stable'da da çıkabiliyor. Tamam mı? Çöl akıncısını bastık beyler. Bu askerimiz hem okçu hem yakıncı. Mesela şu an böyle yakıncı. Ama ben W'ye basarsam okçu olur. Q'ya basarsam yakıncı olur. Mesela bundan sadece şundan basarak beyler homojen bir ordu yapabilirsiniz mesela. Bunlar kılıçlı olsun diyelim. Heh. Şunlar da okçu olsun. Yani şunlara 1 verirsiniz. Şunlara 2 verirsiniz. Adam size ok verip okla vuruyorsa mesela, tamam bak normalde burada şey yazıyor. Menzilli birimlere karşı zayıf yazıyor, tamam. Adam size okçuyla cevap veriyorsa yani siz ok atmayın, çekin kılınç vurun. Kılınçtan daha fazla vurursunuz. Hasarınız daha fazla. Chico Bey, takibin için teşekkürler. Selam abi. Aleykümselam, ekip bana hayırlı olsun. Eyvallah dostum, teşekkür ederim. Hoş geldin yayına. Sohbetteki devamlılığını, istikrarını isterim yani. Gel yani. Bu şekilde oluyor beyler. Bak size göstereyim mesela, bir tane ok atalım. Tolga takibin için teşekkürler. Hoş geldin. Bak geldik beyler. Vurduk, kaçtık. Şimdi bak yakıncılar girdi. Uzaktakiler vurdu. Adamda daha çok okçu var ya mesela. Çektim. Kılınca vuruyorum. Çektim kılınca vurdum. Gördünüz mü? Bir anda hepsini yakıncı yaptım. Yani bu güzel ya. Kullanabilirsiniz bunu. <laughs> Yani biraz çabuk dayak yiyorlar.
Hı.
Güçlü bir asker değil ama onu size söyleyeyim.
Bir de Knight'ları yok.
Hı, aynen.
Knight'ları da W'deki Deve Knight'ı yani öyle düşünebiliriz yani.
Ama güçlü beyler. Yani fena.
Hı hı.
Takip ediyorum abi bayağı da. Yayına denk gelmek bugüne kısmet oldu. İyi kankam, hoş geldin. Bundan sonra bol bol bekliyoruz. Tolga sen de hoş geldin. Ey Tolga sen nasılsın? Sen de chat'e bir şeyler yaz da seni de tanıyalım. Kaç yaşındasınız Tolga Bey? Bu da
Bak o aşağıda ne yazıyor?
devede düşman atış süren şu mu?
Yok saat bak. Delet ha.
Abi bunda işte şey hani atlılar birbirine şarjı vuruyor ya abi. Yani normalde.
Hı hı.
Hı. Bunda bu sefer şöyle abi. Bu adam şarjlı gittiğinde abi daha az hasar alıyor. Ve her saniyede hasarını arttırıyor abi kısacası.
Bu biraz şey gibi. Doşluyor yani. Şu koşarken. Mesela şu hap ise devre düşman atış sürenin %20, tam bu normal.
O normal aynen.
Battal Gazi takibin için teşekkürler dostum. Aleykümselam. Hoş geldin. Battal Gazi sen nasılsın? Bak yeni takip edenlere kendini tanıtıyor. Sen de kendini bize kısaca takip tanıtabilir misin? Tolga iyiyim, teşekkür ederim. Ben çok uzun sürede Age of oyuncusuyum. Sen de şans eseri denk geldin. Birkaç günü takip ediyorum. Baştan derdim 29 yaşım. Ha, teşekkürler Tolga Bey. Abi çok uzun sürede Age of oynuyorsan bizi yeni mi keşfettin peki abi? Yani öyle sadece sormak istedim.
Hı.
<laughs> Bu oyunu...
Bir de mancınıkla şeyi gösterebilirsin Rem'i.
Aa aynen. Chico pardon Chico sonra birazdan cevap vereceğim dostum. Batta, pardon Batta sonra birazdan cevap vereceğim dostum. Şu an kaçmasın. Dediğim gibi iyi abi hoş geldin. Knight'ı bu şekilde beyler. Başka bir özel askeri yok zaten. Beyler şimdi size mancını göstereyim. Hasan abim 61 bitin için tekrardan teşekkür ederim. Kesene bereket. Bu arada kanka ben de laptop'tan oynuyorum.
Bak orada bir de özel hap var orada bir de şeyde.
Tamam onu da alayım. Bakın beyler.
Ne yazıyor onda?
Dur abi şu askerler ölsün de bari. Ne yazıyor? Tamamlandı. Kuşatma bilme yapısı takviyetine erişim kazanan kuşatma bilme 10 saniye 6-20 yakın dövüş zırhı ve bağlı ateş zırhı.
Hmm.
Oo baya güçlü. Baya iyi. Baya iyi. Baya iyi. Şimdi böyle bak size şunu göstereyim. Bu da baya güçlendiriyor böyle kuşatma bilmeyi. Bu alınabilir mesela kuşatma oynarken. Şimdi bu normal sıkınca bak iki tane var. Bak bu normal atış, tamam mı? Ama Q'yu alırsanız beyler basarsanız bakın alevde fırlıyor. Şimdi bu ikisinin farkı ne? Eğer ki askere vuracaksanız beyler W'ye basacaksınız. Askerde daha iyi W, tamam mı? Yani askerde beyler klasik olanı. Her zamanki. Ama binaya vuracaksanız beyler, bina yıkmak istiyorsanız Q, alevliyi vuracaksınız. Bak size göstereyim hatta ben. Adamın binası var mı yakında? Dur şuraya bir işçi gönderelim.
أوامر يا سيدي. لن أتحرك تحت أمرتك.
Ya Ranked maçlarında göreceksin 15 Kasım'dan sonra. 15 Kasım'da gelecek. Yani derece aldıysan seçebileceksin. Size o mancını göstereyim. Başka bir şey kaldı mı Furkan Abbas'ta bu arada?
RAM var bir de. O kule RAM'i.
Tamam. Onu da göstereyim. Başka bir şey kaldı mı? Yok. He, bunda ise beyler bu apta ise normalde TV'de piyadeye zırh veriyor ya.
Yok. Ha evet.
Bu sefer piyadede deveye zırh veriyor.
Aynen.
Bunda ise beyler bu ulusta yani Abbasi'nin varyantında daha çok deveyi ön plana çıkartmak istemişler.
Bakın böyle geldik mesela. Şuraya geldik. Bir tane siege binası atalım. Bakın geldik. Bak size şimdi böyle mancınığı göstereyim. Bak mancınık efsane ya. Bakın bak Q'yu aldık, tamam mı? Saniyesinde yıkacak. Çok iyi. Bu böyle bina yıkmak için kullanacaksınız. Bu ne? He tamam, güçlendirme. Bunu kullan adam üstünüze. Abi Barış abi çok <laughs> pis oldum ya, yıkmadı ya. <laughs> Ama diğerine göre daha fazla vuruyor. Yani öyle diyebiliriz. Ve alan vuruyor böyle. Bak bunun da canı azaldı. Azalıyor. Alan da vuruyor yani. Hasan abim 60 bitin için teşekkürler. Tekrardan. Hasan abi hayırdır 60 bit? 61'i niye bozdun? Aynen tüm. Yani bunu tarlaya atsak beyler. Yıkmazsa 2 dakika çok güzel olacak. Yani tarlaların hepsi bir anda yanacak. Abi yıkma 2 dakika bekle ya. Hadi vur abi sen de. Heh. Gördüğünüz gibi. Göstereceğim Hasan abim. Bu az kaldı zaten. Yani bir de şu var beyler. Aa abi onu yapamıyor muyum? Diğerini.
Yo, onu şeyden yapıyorsun. Askerlerle yapıyorsun.
Ama biz askerlerim. Ha beyler bakın. Şimdi aldık bunu. Bak bu özel bir şey ama pahalı biraz. 650'ye 300. Ya hatta gaz grafikleri falan düşürsen peki düzelebilir ya. Ya aynen Mahdi o var devrede siege yapabiliyor da biz onu almadık ya. Başka bir şey aldık.
Aynen.
Bakın be şimdi buna bak, bu da çok iyi. Hatta dur size direkt şuradan göstereyim. Bakın böyle geldik. Kale atabiliyorlar değil mi? Hangisi kankam? Bak şimdi bunu yapacağız ya. Bak yapıyoruz. Bak şimdi bu da bayağı iyi olacak. Ha, aynen aynen. Bu ulusun kalesi normal ya. Bir değişiklik yok. Hatta deneyelim. Ne olur ne olmaz. Aynen normal.
O sadece şey muhabbeti yok herhalde diğer Abbasi'nin gibi. Ne özelliği vardı? Kalelere cam veriyordu falan.
He.
O olay yok.
Bakın böyle bu tower hem RAM hem de değişik bir şekilde ok atıyor böyle. Bak yere de mesela bak işçiye yaklaşalım, ok atacak birazdan. Bak gördünüz mü, ok atıyor. Bak. Ok atıyor. Ve ayrıyeten beyler RAM görevi bak binaya da vuruyor.
Bir de rem Bir de işte normalde duvarların üstünden de taş duvarların üstünden de içine asker sokup da diğer tarafa çıkartabiliyorsun diğer şey gibi.
Aynen. İçine okçu koyunca daha fazla ok atıyor mu? Yok atmıyor, denedik bugün. Yok abi denedik bugün.
Denedik mi ya? Bir koysana bir.
Yani Man-at-Arms koymuştuk. Man-at-Arms koyunca bir değişiklik olmamıştı.
Koysana bir.
Koyayım.
Man-at-Arms'ları içine.
Hatta da okçu Man-at-Arms koyunca olmamıştı abi. İstiyorsan da okçuyu deneyelim. Aynı atıyor. Değil mi?
Hmm,
Aynı atıyor beyler ya.
evet.
Abbasi'nin var. Aynen kanka. Abbasi'nin varyantı da böyle beyler. Güçlü, güzel.
Ya bir de marketteki o yeni şeyler var işte.
Yeni özellikler var.
Yeni birimler de var.
He, aynen ha.
Onların üstünde de.
Ya şansa gelmemiş ya.
Birisi bu zırhsız Man-at-Arms gibi bir şey. Sağdaki de cirit atıcı gibi bir birim. Hem mızrak yani hafif piyadeler yani mızrak ve okçuya o sağdaki bonus hasar veriyor.
Aynen. Dur abi ünlem DC atalım. Aynen. Yani bu kadar. Bir de bu da şey işte Emre'nin dediği gibi okçu ve pike'lara karşı güçlü. Age of 2'nin skirmish'ü gibi düşün. Üniversitesinde bir değişiklik yok. Atladım yine. Üniversite aynı üniversite. Bir değişiklik yok Furkan. Yani kısaca böyle. Ha bir de zil gelmiş noob'lar için. Barış abim bunu kullanırsın işçilerin kestiklerinde.
<laughs>
Bas bunu abi. Bak tüm işçiler koşuyor. Ama bak bu hareket noob hareketi de böyle. Yaparsanız millet güler size.
Bir de bilmeyenler de varsa ikinci TC'de de artık 10 kişi değil 7 kişi sokabiliyorsun en fazla.
Ha, aynen onu da gösterelim.
Bir de range azaldı bir de TC'nin.
Bakın 7 işi eskiden 10'du. 7 ve range'i düşmüş. Yani bu şey demek oluyor. TC'ler eskisi kadar güven vermiyor artık. Bu 14 Kasım'da derece konusunda işte Tolga buna bu yeni uluslar gelecek kanka. Tolga abi. Sen de yaşın 29 ama neyse abi. Yani bunlar gelecek abi, öyle söyleyeyim kısacası. Abbasi'de bu kadar. Unuttuğumuz bir şey var mı?
Yok yok.
Tamam şimdi Hasan abinin istediği.
Kalmadı.
Hasan abi şimdi şeye geçiyoruz. Japon'a geçiyoruz.